Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Saf İşinden Emekleri kanalına Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah cümlenize. Bugün ben daha önce tığ şal iki video paylaşmıştım. Bugün de şişle yapımını paylaşacağım. Bunun çalışmasını yaptım. Ee, hep beraber inşallah yapımını yapalım. Şöyle krem şeklinde bir ince ipim vardı evde. Onunla beraber model çıkaracağız ve nasıl artmalar oluyor onu göreceğiz. Şöyle iki, üç, şu şekilde şu, şu kadar bir ip bıraktım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ve şu parmağımızı şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde alıyorum ve şişimi buradan geçiriyorum ve şuradan şöyle öbür saniye şöyle takıyorum. Buradan geçiriyorum, buradan alıyorum. Buradan geçiriyorum, buradan alıyorum. Ve dört tane ilmek yaptım ve ipimi buraya sabitledim. İpimizi sabitleyelim ki buradan şey olmasın, e, sökülme olmasın. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Her şey yapacağız önce. Şu şekilde ben iki tane düz yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve başını aldım. Tekrar iki düzümü yapıyorum. Buraya bir tane ortaya bir tane artırma yapıyoruz. Şimdilik. Şimdi arkaya döndüm. Şuradan örmeden alıyorum. Bir tane tersim var. Onu yapıyorum. Ve bunu düz yapıyorum. Çünkü haroşa yapacağız. Tekrar iki tersimi yaptım. Ve ön yüzüne geldik. Ön yüzünde tekrar şu şekilde şişimi aldım. Ve bir tane düzümü yaptım. Bir tanesi örmeden aldık. Ve bir tane daha arttırıyorum. Bir tane daha ve üç tane artırmam oldu. Ve tekrar arka yönündeyim. Arka yönden artırmak yok arkadaşlar. Buradan hep e, tersleri ters, arttırdıklarımızı düz yapıyoruz. Haroşa yapıyoruz. Önden de arkadan da. Ve bu kenardakileri arkadan ters, önden düz yapıyoruz. Bu şekilde artırmamızı yapacağız. Ve şimdi artırıyorum. üç tane artırmamız olmuştu. Gördüğünüz gibi bir tane daha arttırıyorum.
Bu şekilde ve tekrar artırmamı yapıyorum. Burayı e, buraya ters yapacağız. yedi bir tarafta, yedi bir tarafta haroşa olana kadar artırmamızı yapacağız. Yani on dört tane artırma yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay ve zevkli örülecek bir model. Ben başla model çalışmak için aldım elime. Bırakasım gelmedi. Ve ön yüzünden artırmam tekrar yaptım. Benim çok hoşuma gitti bu model. Kendi çalışmam arkadaşlar. Kafamdan şu şekilde yaptığım bir model. Umarım beğenir ve yaparsınız. Şu şekilde iki ter, bir tane tersimi yaptım. Bir tanesini örmeden aldım ve düz yapıyorum. Arkadan arttırma yapmıyoruz. Arttırdığımızı örüyoruz. Bu şekilde. Ve tekrar ön yüzüne geldim. Ve örmeden tinimi alıyorum. Ve bir tanesini örüyorum. Tekrar artırmayı yaptım. Şimdi artırmaları öğrendiniz arkadaşlar. O yedişer yedişer on dört tane artırma olana kadar yapalım. Bu şekilde arkadan artırma yok. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamışsınızdır. Şu şekilde tersi yaptım ve düzü yapıyorum. Haroşalarımı yapıyorum. Bir tane daha artırmayı göstereyim. on dört tane, on beş tane artırmamız olana kadar artıralım. Ondan sonra modeli koyalım. Bir düzümü örüyorum. Bir tanesini örmeden aldım ve arttırıyorum. Bu şekilde. Dedim tığ yapmışken bir tane de şiş yapayım dedim. Her şey sizin için sayın seyircilerimiz. Bu şekilde buraya on beş on altı tane arttıralım. Ondan sonra modelimizi katalım.
Şimdi artırmalarımı yaptım ve model koymaya geldi sıra. Bir tane burada arttırıyorum ve şu şekilde kesiyorum. Şöyle telimi çevireyim ve kestim. Bir tane arttırıyorum ve ikisini bir kesiyorum. Şu şekilde. Şimdi kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de arttırmamız olacak. yedi tane. Bir tane arttırıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkaya döndüm. Bir tanesi örmüyorum ve birini örüyorum ters. Şimdi tekrar haroşelerimi yapıyorum. Arttırma yere kadar haroşe yapıyoruz. Ve tekrar artırma yerine geldim. Ondan bir öncekini ters yapıyoruz. Ortaları tekrar ters yapıyoruz. Sonra bir daha ters. Şimdi haroşa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ve tekrar tersimi yapıyorum. Bir tane daha tersim var. Şimdi ayarlayacağız. Tekrar düzümü yapıyorum. Artırıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi tane vardı ya burada. Tekrar buradan artırıyoruz. Şu şekilde ikisini bir kesiyoruz. Bu şekilde. Çünkü bir dahakinde de bir saniye. Burayı örüyorum ve artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bu şekilde bir tane daha arttırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bir tane daha artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Ve haroşa. Bakacağız şimdi, sayalım. Bir taraf fazlaysa keseriz. Eksikse artırırız. Şimdi artırmamı yapıyorum. Bakalım hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir de buraya sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Tam denk geldi.
on bir tarafta, on bir tarafta yirmi tane. Tekrar tersimi ördüm, haroşeler. Arttırmadan bir til öncesi terslerimizi yapıyoruz. Ters yapıyorum gördüğünüz gibi. Bunlar da ters, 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 ters. Şimdi haroşelerimi yapıyorum. Çünkü hep kenarlardan arttırdığımız için modelimiz bu şekilde büyüyecek. Ortadan arttırma yapmıyoruz. Kenardan hep arttırılıyor model. model. Büyüyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi düzümü yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Ve haroşelerimi yapıyorum. Ve tekrar buraya geldim. Başına doladım. İkisini bir kesiyorum. Başına doladım. İkisini bir kesiyorum. Başına doladım. İkisini bir kesiyorum. Ve başına doladım. İkisini bir kesiyorum. Tekrar haroşelerimi yapıyorum. Başına doladım. Artırmamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu tarafa bu tarafa gitmeye başladı. Tekrar tersimi yapıyorum. Hep bir tarafa gidecek model. Bir taraftan başlıyoruz. Bir taraftan modeli kapatıyoruz. Şimdi ters yapıyorum. Düz, pardon, tekrar ters. Arttırdıklarımız, kestiklerimiz ters olacak arkadan. Bu şekilde ve kenarlarda birer tanesi ters olacak. Ve düzlerini yapıyorum. Yani haroşelerini yapıyorum. Ve terse geçtim. Şimdi kenara. Kenarında tığ battı yaparız arkadaşlar. Tığ battıyla güzel olur. Örümcek yaparız. Bu şekilde ben arttırmasını kesmesini size söyleyeyim. Şimdi kenara geldik. Tekrar kesiyor, artırıyoruz ve kesiyoruz. Artırıyoruz, pardon, arttırmayacağız.
Bunları keseceğiz. İkisini bir artıracağız. Burada arttırmamışım arkadaşlar. Onun için şey dengeli gelmedi. Şuradan artırmamızı yapalım. Şu şekilde artırma ile kesecektik. Denk gelmedi. Neyse. Buradan arttıralım. Bir tane örelim. Artıralım ve keselim. Artıralım ve keselim. Artıralım. Keselim. Artıralım. Keselim. Çünkü hep artırmalarla keseceğiz. Bu şekilde. Ve burada modeli bitiriyoruz. Göstereceğim. Bu şekilde. Böyle yan yan gelecek. Buradan devamlı artıracağız. Şimdi haroşalarımı yapıyorum. Bu kenardaki haroşalarımızın sayısına dikkat edin. Sayılarımız aynı olsun. Tersim vardı, onu yapıyorum. Ve haroşalarımı yapıyorum. Kenardan bir tek kalana kadar ortalarını hepsini ters yapıyorum. Ters, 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 ters. Tekrar haroşalarımı yapıyorum. Ve ters. İki tane. Şimdi bir bakalım bakalım sayılarımızda eksilme varsa, varsa buradan arttıralım. Çünkü bu tarafa biraz daha küçük gibi geldi gözüme. iki, dört, altı, sekiz, on. Hmm, bakalım hemen. iki, dört, altı, sekiz, on. Hatta şurada on bir. Eksik değil. Bir görelim. Artırıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Artırıyorum ve ikisini bir kesiyorum. Artır, pardon. Evet, ikisini bir kesiyorum. Artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Artırıyorum. İkisini bir kesiyorum.
Çünkü kenarda hep bu artırmamız olacak. Buradan kapatacağız. İkisini bir alıyorum. Kestim. Bu şekilde büyümeye başladı zaten. Ve kenardan artırmamıza devam. Artırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar büyümeye başladı. Bir görelim. Bir iki sıra daha yapalım. İyice anlayın diye. Çünkü ilk etap insan kafasına karışık gibi geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu ters yapıyoruz. sekizinciyi ters, ters. Modelimizi hep bu şekilde çoğaltacağız. Ters. Kenarda da tersimiz olacak. Çünkü o bizim kesmemiz olduğu için devamlı tersimiz olacak kenarda. Şimdi ters yapalım. İyice anlatayım diye, kafanıza girsin diye anlatıyorum. Tekrar düzümüz olacak. Artırdık ve haroşalarımı yapıyorum ve artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Pardon, artırmadan artırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Hep dedim ya, ters olan yerlerden kesmemiş, kesme işlemimiz olacak. Artırıyorum, ikisini bir kestim. Artırıyorum. Artırıyorum ve kesiyorum. Birkaç sıra daha yapalım ki kafanıza girsin. Sonra bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Çünkü modeli koymak hakikaten zor. Ben çünkü bunu kafamdan yaptım. Benim kendi tasarımım.
Bu şekilde. Buradan bu model büyüyor arkadaşlar. Öbür günden de yenisi geliyor. Ve şalımızın bitimine kadar bu şekilde gidecek. Ve tekrar ha, buradan artırmamı yapmamışım. Şuradan hemen alalım. Artıralım. Tüyo olarak sökmemize gerek yok. Bu şekilde artırmamızı yaparız. Şimdi tersi yapıyoruz kenardan. Ve hepsi kestiğimiz, arttırdığımız yere kadar ters yapılacak. Ters yapıyorum. Bu şekilde. Lütfen bir hatam, bir kusurum, hızlı yapıyorsun diye yorumlarınızda yazın ki ben de hasta hatamı bileyim, düzelteyim arkadaşlar. Bir tane arka, bayan arkadaşımız hızlı yapıyorsun diye e, tepki göstermiş ki çok haklı bence. Ben de daha yavaş yapmaya karar verdim. Ben de hızlı yapmamın sebebi videolarım fazla uzun sürmesin, sizi sıkmayayım diye düşünüyordum ama yanlış düşünüyormuşum arkadaşlar. Bu şekilde haroşalarımı yapıyorum. Şimdi tekrar geldik ve artırıyorum, kesiyorum, artırıyorum, kesiyorum, artırıyorum, kesiyorum, artırıyorum, kesiyorum. Aslında burada modelimiz eksilmiyor. Hem arttırıyoruz hem kesiyoruz. Artırıyorum, kesiyorum. Pardon. Kes, arttırmadan kesemedim. Arttırıyorum ve kestim. Artırıyorum, kesiyorum. Artırıyorum, kesiyorum. Arttırıyorum, kesiyorum. Bu şekilde. Bakın büyümeye başladı bile modelimiz. Ve her şeylerimi yapıyorum. Çok zevkli bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde.
Şimdi bir iki sıra daha yapalım arkadaşlar beraber ki iyice kafanıza girsin. Tersimi yaptım kenardan ve haroşalarımı yapıyorum. Tersteyim. Ters yap, terse başladım ve öbür başlayacağımız haroşaya kadar ters yapıyoruz. O haroşayı da ters yapacağız. Ondan sonra kenarında örümcek yapalım ki nasıl yaptığımı görün. Kenarın örümceğini istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. iki kat, üç kat, dört kat, daha uzun. Bu size kalmış bir şey. Bu da ters olacak. Ve haroşa. Burada kenardaki bütün haroşalarımı ördüm ve ters, ters. Şimdi buradaki düzlerimi örüyorum. Bir daha keselim arkadaşlar beraber. Ve haroşamı yapıyorum. Artırmamı yaptım kenarda. Şimdi bir tane artırıyorum. Gördüğünüz gibi ikisini bir kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. İkisini bir kesiyorum. Bir tane arttırdım ve kestim. Artırdım ve kestim. Artırdım, kestim. Artırdım ve kestim. Pardon. Artırdım ve kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane de var, yedi. yedi de öbür tarafta var. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Şimdi ben bunu tığ battısını yapayım hemen. Bu şekilde ben hemen tığ battısını yapıyorum size. Kenardan hiç çıkarmama gerek yok. Bir tane örümcek çekiyorum. Bir tane daha örümcek çekiyorum.
Ve kenarına şu şekilde şöyle bir aralıkla batıyorum. Ya da şöyle biraz daha ara verirsiniz, verebilirsiniz. Şu şekilde bir tane daha örümcek çekiyorum. İki tane örümcek çekiyoruz. Bir tane daha aynı boyutlarda çekin örümceğimizi ve şöyle batıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane daha örümcek ve başa kadar bu şekilde örümceklerimizi yapalım. Bir daha döneceğiz çünkü. Ben iki sırada bitireyim. Sizin nasıl iki sıra, üç sıra ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben videoyu daha fazla uzun sürmemek için bitirmek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi ortaya geldim. Ortaya da yapalım. Ve geldim. Şimdi şuraya geçiyorum. Bu şekilde. Şimdi ben buraya geçeyim. İkinciyi bir daha yapalım. Tabii ipimi koparmak zorunda kaldım. Tekrar başladığım yerden modelimi yapacağım. Şu şekilde modelime geldim. Başladığım örümcekten şu şekilde bir örümcek çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve arkadan batıyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya küçük bir çiçek yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Üçlü bir çiçek yapıyorum. Sizin istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Örümceğimi yapıyorum. İstediğiniz boyutlukta yapabilirsiniz. Örümceğin tepesine tutturuyorum. Bu şekilde. Bir tane daha örümcek çekiyorum. Ya da çıkartayım şişi ya. Daha rahat olacak. bir, iki, üç, dört. Dönmeden hemen şurada iki tinden tutturuyoruz. Bu örgümüzün tiyosu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Hemen dönmeden batıyoruz. bir, iki, üç, dört.
Düz yanındayım zaten. Tamam. Şimdi tekrar bir örümcek normal boyda ve tekrar çekmiş olduğum örümceğin tepesine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha örümcek yapalım. Beraber ben bunu bitireyim. bir, iki, üç, dört ve buradan batıyorum. Şöyle küçük bir çevirme yapıyorum. Arkasını dönmeden bir, iki, üç, dört. Hemen ön tarafa çeviriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ve örümceğimi yapıyorum. Hemen buraya konduruyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben bitireyim örümceğimi. Hep beraber görelim. Şalımızın bitmiş hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi örümceğimiz tam ortaya geldi. Bu şekilde olacak. Şöyle katayım kenara. Görün. Tabii ben bitmiş halini çekmem mümkün değil. Ancak yapmam gerekiyor. Ben size model için bunu yaptım arkadaşlar. Umarım beğenir ve yaparsınız. Sıfışın El Emeklerine abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni modellerde, yeni örneklerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.